Abi yolumuz kapalıdır.
Niye kapatıyorsunuz kardeş?
Abi burası yol mu? Yol olsaydı yapılırdı.
Yapmıyorlar.
Yapmıyorlarsa yapsınlar. Oy zamanı geldi miydi oy istiyorlar ama.
Kardeş uçayım mı yani? Ne yapayım? Geçmem lazım.
Nereden geçersen geç kardeşim, yol yok. Yol yok. Nereden gidersen git.
Kanat takın benim arabayı o zaman.
Senin arabana biz kanat takmayacağız. Kim görevliyse o takacak. Yapsın yolu.
Kardeşim her yere başvurduk. Biz de başvurduk. Yapmıyorlar.
Yapsınlar.
Şeref sözü verdiler, yapmıyorlar.
Biz de yapsınlar diyoruz işte. Yol yok.
Mahalle oldu da yapmıyorlar.
Her gelen bir şey söylüyor ya. Gelen safsaklıyor.
Ha, gelen bizi kandırıyor. Gelen bizi kandırıyor. Yani bu Osmaniye'nin bu ayrı bir yeri değil ki. Ha oradan geç.
Yok abi, yolu kapatıyor.
Yol yok.
Açın da gidelim yolu. Ya yolu yap.
Millet tozdan duramıyor. Ayakkabılar ikide bir Baksana ya.
Baksana ya şu toza dumana bak.
Arabada ne ön düzen var, ne bir şey var.
Yolu açın da gidelim yolu.
Yol yok, yol yok, yol yok.
Bir daha gelme kardeşim.
Ya buraya gelip söz verecekler yapacaklarını dair.
O zaman ne yapak? Buradan mı gidelim?
Yol yok.
Nereden giderseniz gidin. Yol yok.
Canımız sağ olsun. Selamünaleyküm. Kardeş bu yolu kapattıkları haklı yani. Her gelen bir şey diyor. Yol böyle patika bir yol.
Yol yok abi, yol yok.
Şurada 500 metre yok ana yola. Oturup şey yapamıyoruz yani. Dumanla, tozdan dumandan çıkamıyoruz ya.
Duramıyor ya.
Vallahi bize oy yok. Yol yoksa oy da yok kardeşim bundan sonra. Bunlar herkes ayağını denk alsın.
Hanımlardan dayak yiyeceğiz.
Ha, yol yoksa oy da yok bundan sonra.
Abicim kolay gelsin öncelikle. Bu yoldan çok muzdaribik, çok perişanız. Zor durumdayız. Yaz geldi, kapımızı açamıyoruz, penceremizi açamıyoruz. Halılarımızı seremiyoruz, çamaşırımızı asamıyoruz. Çok zor durumdayız. Lütfen. Köydü, bak 2 ay oldu burası, mahalle oldu. Özel idare ne yapıyor burada? Biz 17 seneden beri buradayız. Hiçbir şey görmedik. Çeşmelerimiz kış geldi mi çamur akıyor. Yolumuz yok. Çok zor durumdayız yani. Geldiler, söz verdiler, söz verdiler, yapacağız dediler. Hiçbir şey görmedik. Hiçbir destek görmedik. Götürdüler parkeleri. En eşek gitmez affedersiniz yollara döşediler. Buralarda yani kocaman Osmaniye bağlı yayan gidilecek yer yani burası. Neden buraları görmezden geliyorlar acaba?
Yani yetkililer duysun artık, belediye başkanlarımız, özel idareler. Artık kimler el atıyorsa hani. İstiyorum, rica ediyorum yani. Teşekkür ederim, kolay gelsin.
İcraat istiyoruz biz. Yolumuz yoksa oyumuz da yoktur.
Bu kadar basit yani.
Muhtarımız da ilgilenmiyor.
Bu kadar basit yani.
Ha, değişik yerlere yolları yapıyorlar. Buraya gelen parke taşlarını götürüyorlar. Hakkımız olduğu halde buralara döşenmiyor. Gidiliyor başka yerlere döşeniyor.
Yani şurası kaç kilometre?
Ama köyün içine güzel hizmet yaptı.
Olsa 2 kilometredir şurası.
Bizim bu bölgeye sanki biz üvey evlatız burada. Sanki başka bir yerlerden gelmişiz. Yani Türk milleti değiliz gibi bize hizmet edilmiyor. Ha, geldik geleli, gelen misafirlerimiz bizi kınıyorlar. Dışarıda okumuş çocuklarımız var. Geliyorlar, daha yolumuz yapılmadı mı, daha yolumuz yapılmadı mı diye bizlere hep laf söylüyorlar. Benim evlatlarım bak, biri avukat, biri astsubay. Geliyor anne daha şuradan şura her yere yardım alınılıyor ama bizim buraya yardım alınılmıyor deniliyor. Kızım bugün yapılacak, bu ay yapılacak. Her gelmelerine, izine gelmelerine anne daha yapılmadı mı? Daha yapılmamış, böyle daha Osmaniye'ye bağlı yer mi var diye hep şey yani itiraz ediyorlar. Evet, çocuklar da tedirgin.
Ama seçim zamanı, seçimden önce söz veriliyor.
Evet.
Seçim bitti mi kimse kimseyi tanımıyor.
Muhtarımızı seçtik.
Kimse kimseyi tanımıyor.
Güzel vaatlerde bulundu. Yollarımız yapılacak dedi. Her yere yaptırdı. Buraya yapılmadı.
Demek ki
Belediye başkanlarımızdan aha mahalle oldu artık. Yani yardım almak istiyoruz. Yollarımızın yapılmasını istiyoruz. Altyapımız da öyle yarım kaldı.
Bir an evvel
Ben zaten
Evet. Sorun çözülmesini istiyoruz. Yani gerekirse başka yerlere de başvuracağız artık.
Çözüm bulunsun Kardeşim gel, geçemezsin. Hayır geçemezsin.
Başka yerlere de başvuracağız gerekirse. Bıktık usandık, çamaşırlarımızı seremiyoruz. Pencerelerimizi açamıyoruz yazın. Tozdan, topraktan.
Yolun dışında artık sularımızı da kesiyorlar.
Teşekkür ederiz ilgilenenler için.
Sivrisinekten, tozdan. Yani gerçekten yaylaya gitmeyen insanlar var abiciğim burada.
Mücadele edilmiyor.
Oturan insanlar var. Herkesin yaylası yok, denizi yok yani. Sineklen ilaçlar sıkılsın, yolumuz yapılsın yani.
Mahalle olduk artık.
Çevre düzenlemesi yapılsın.
Biz insanız her şeyden önce, insanız yani, insanız. Ama insan gibi bir hizmet görmedik yani. Hiçbir şey görmedik. Ama vergimizi veriyoruz. Her şeyimizi ödüyoruz yani.
Oyumuzu veriyoruz.
Vatandaşlık görevimizi yerine getiriyoruz. İstiyoruz yani. Çok bir şey istemiyoruz. Şurası 2 kilometre bir park istiyoruz yani.
2 kilometre, 300 metre.
Yani 300 metre yani.
Toplam 300 metre.
Ana yola
Dün ben halı yıkadım, serdim, inan ki böyle tiken üstündeyim, böyle arabalar gittikçe kabarıyor yani toz. Rüzgarın esintisiyle birlikte perişanız yani, perişanız. Çok perişanız.
Çözüm üretilmesini istiyoruz.
Çözüm üretsinler yani, şura üretilmeyecek bir yer değil. Her taraf parke, her taraf şeye. Çok basit yani yapılması.
Burada Osmaniye'nin bir mahallesi sayılır.
Bu kadar büyük bir şey de değil.
Osmaniye'nin
Şurada sorabilirsiniz.
Yapılacak bir şey. Ben sana ne diyorum bak. Osmaniye'nin herhangi köyüne git. En dağ başındaki köyüne git. Bütün yollar parkedir.
Yollar falan.
Ya şehrin merkezi ya.
Bak arabalar girse sen burada otursan sen inanır mısın dünyanın tozu bir evlerin içine giriyor ya. Böyle bir şey olabilir mi abi ya? Gözünü seveyim. Belediye başkanı geldi, yemin billah etti, söz verdi. Kazandıktan sonra kül oldu gitti. Kül kül. Görmek de istemiyoruz artık.
Abi geçen gün vali de söz verdi.
Evet.
Yolda yakaladım, konuştum. Tamam diyor, tamam diyor. Önü yok, arkası yok.
Şuna bak.
Mehmet Altun. Mehmet Altun defalarca söz aldık. Buraya geldiler. Milletvekili geldi, defalarca söyledik. Onlar da söz veriyor, söz veriyor. Lafının ne önü var ne arkası var.
Hiç arkasında durmadı.
Kadir Kara buraya geldi. Burada drenaj yapacaktı, yolları yapacaktı, kanalizasyonları tamamlayacaktı. Dünyanın sözünü verdi. Önü var, arkası yok. Oy alana kadar, oy aldıktan sonra her şey değişiyor.
Oy alınca unutuluyor, her şey unutuluyor.
Değerli arkadaşlar, günümüz şartlarında ülkede yaklaşık ben siyasi parti unsurlarından bir tane, üyelerinden bir tanesi. Bizim dağlara, taşlara yaptığımız yollar, işte yapılan tünellerin haddi hesabı yoktur. Benim hükümetim, benim Sayın Cumhurbaşkanım bu yolun yapılmasını görsün. Yani buradaki yetkililere kızacağına inanıyorum yani. O yüzden yetkili arkadaşlardan duyarlı olup burayı bir an önce yolların yapılmasını talep ediyorum. Biz dağların en ücra tepelere asfalt götürdük, tüneller yaptık, Bolu tünelleri açtık, Trabzon tünellerini açtık. Niye buraya 3 kilometre yolu yapıp da 3 kilometre.
300 metre, 300 metre. 300 metre.
Burası 3 kilometre şey olaraktan niye yapamıyoruz? Yetkili arkadaşlarıma duyursun, haberdar olsunlar kardeşim. Teşekkür ediyorum. Bölgesi var. Bu bölgeler yolların dolguları tamamlandı. Altyapıları da henüz mevcut buranın. Yol yapımında engel teşkil eden herhangi bir konu yoktur. Arkadaşlar yazın buradan tozdan bir grede vurdurar mıydı? İnanır mısın balkonlarımıza çay dahi içemiyoruz. Elbiselerimizi, çamaşırlarımızı seremiyorlar. Pencerelerimizi açamıyor. Açtıkları zaman bu kenardaki evlerin hepsi evlerini senelik boyatmak zorunda. Bir boya maliyetinin en az 5 milyar lira olduğunu herkesin bilmesini istiyorum. Ya kışın da çamurdan geçilmiyor. Buradaki her giden arkadaşım araçlarını ya yıkamacıya götürecektir ya şey yapacaktır. Çamurdan gidemediklerinden dolayı. Zaman zaman burada tıkanmalar oluyor. Yol kapanmasından dolayı çam arabalar çökme yapıyor. Arabaları çektirmek zorunda kalıyorlar. O yüzden bizim sizden ricamız bu bilgilerimizi, bizim taleplerimizi bir üst makamlara iletirseniz size teşekkür ederim. Tüm halkımız adına çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Önce yol, sonra oy. Önce yol, sonra oy. Önce yol, sonra oy.
Sonra yol.